Düşünmek bilgiden önemlidir. Çünkü düşünmeyen beyin bilgiyi doğru kullanamaz. Sadece hamallığını yapmış olur. Düşünmeyi Sevenler Kulübü'ne hoş geldin. Şu cümledeki mantıksızlığı bul, ödülü kazan. Ne biçim bilgisayar bu? Bütün bilgileri kendim sayıyorum ama yine de günde en fazla 2 veya 3 saat oynuyorum. Mantıksızlığı bulursan eşim Sevinç Koçak'la birlikte yazdığımız Atatürk Nasıl Büyük İnsan Oldu adlı kitabımızdan bir tane de sana yollayacağım. Hem de e-kitap olarak. Eğer ilk bulan sen olursan elektronik postanı isteyeceğim senden. Şu adresime göndereceksin. salimkocak@gmail.com. Kitabı da senin e-postanla ulaştıracağım sana. Şimdi istersen cümlelere bir kez daha kulak verelim. Ne biçim bilgisayar bu? Bütün bilgileri kendim sayıyorum ama yine de günde en fazla 2 veya 3 saat oynuyorum. Mantıksızlığı yani saçmalığı, salaklığı bul, kitabı kazan. Ama sakın hemen pes etme. Düşün biraz. Biliyorsun, düşünmek bile başlı başına bir kazanımdır. Tekrar görüşmek üzere.